Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ve dünyaya hızla yayılan koronavirüs nedeniyle restoranlarda hijyene daha da dikkat edilmeye başlandı. Normalleşme sürecinde yasakların hafifletilmesiyle restoranlar da hazırlıklarına başladı. Kadıköy'de koronavirüse karşı önlemleri üst seviyeye çıkaran bir iş yerindeki garsonlar maske ve eldiven kullanarak müşterilere hizmet verecek. Görevliler tarafından masalar, sandalyeler özel dezenfekte bezleriyle sürekli temizlenecek. Restorana gelen müşterilerin ateşleri ölçülecek. Sosyal mesafe korunarak masalara ikişer kişi oturacak ve masa şeffaf separatörle bölünerek temas ortadan kaldırılacak. Ayrıca tabak ve kaşıklar jelatine sarılı şekilde masada yerini bulacak. Tuzluk, kürdanlık, ıslak mendiller tek kullanımlık olarak müşteriye özel sunulacak.
Masa üstündeki separatörü hem ses alma kısmı da, yani karşıdaki adamlar rahat konuşabilsin diye burada ses alıyor. Burada da menaj takımlarını olduğu gibi hepsini değiştirdik. Hepsi tek kullanımlı. Bu şekilde hazırlıyoruz. Müşteri geldiği zaman kendisi açıp kendisi ilk ürüne temas eden müşterimiz oluyor. Buradaki menaj takımların hepsi değişti. Artık tek kullanımlık oldu. Bundan sonra tuz karabiberlerimiz bu şekilde. Yine şekerlerimiz tek, kürdanlarımız. İsteyen müşterilerimiz aynı şekilde set halinde yine burada tüm e, baharat takımı hazır bir şekilde tek kullanım kullanabilecek. Bu masamızda dört kişi masayı iki kişi biz boşa çıkardık. Geri kalan iki kişi oturabilecek. Hem bu önlemi aldık, separatuarı. Bir de araya paravan yaptırdık. Ara bir buçuk metre olmasına rağmen yine de mevcut bu paravanı koyduk. Bu paravan da müşteri yandaki müşteri de rahatsız olmasın, bir de temas olmasın, direkt kesmiş oluyor.
Restoranlarda yemek yeme yasağının bitmesine yakın zaman kala koronavirüse karşı tüm önlemlerini aldıklarını ifade eden restoran sahibi, müşterilerin şimdiden durumdan memnun olduklarını dile getirdi.
Müşteriler zaten bizim bu çalışmaları gördüğü zaman abi hazır mısın zaten, ben burada rahatlıkla yemek yiyebilirim diyor. Ama biz daha süre olduğu için biz ön çalışmalar yapıyoruz. E, olasılıkları göz önünde bulunduruyoruz. Olur ya, yandaki adam ne kadar mesafede olursa bu bir buçuk metreden az olmamak şartıyla mesafeleri ayırıyoruz. Ama müşteri özellikle ne zaman açılacak artık yeter, biz masalarda <laughs> oturup yemek istiyoruz. Paket alıp yolda, arabada, evde e, götürüyoruz ama burada yemek istiyoruz eskisi olduğu gibi. Ama biraz da sabırlı olurlarsa, tabii devletimiz de bununla ilgili bir çalışma yapıyordur. Onlar da bize göndereceklerdir ama biz kendimizce bir çalışma yaptık.